Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün arkadaşlar yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tatilde her gün gelecek yeni seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Futbol paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Kartımı sıfırdan kuracağım arkadaşlar. Oyuncu yok. 4-3 pozisyon sevgili 4-3 ayarlayayım şöyle. Ya da şey şu dolu. Şimdi arkadaşlar bugün sıfırdan kadromuzu kuracağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncum yok hiç. 11 top paketimiz var arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar oyunculara bir bakalım. Yeni gelen Tot 8 varmış. 92 Neymar, Goretzka, Cancelo, Aspas, Samuel, Alberto Nkunku, Acuna, Jos Alvarez, Zuma, Everton, Darder, Tony Wright, Tatlı Shaman, Wilson, Norman, Koza, Bidon, Noik, Davila. Orada new items'ler de var. Promise, Lemonade, Oxford, Mahrez, Simon, Kante, Boateng, Fofana, Royce, Koulibaly, Til, Ronaldo, Benzema, Umtiti, Pedro. Arkadaşlar bir dakika Rule Breakers 2 var. Ona devam arkadaşlar Suarez, Foden, Kessie, Gosens'in 2 kart var. Bunun sebebi başka herhalde. Bamba, Davies, Kulusevski, Lopez, Kopman, Matis, Çapasangi, Parejo, Klosama, Cruz, Zaniolo. Şimdi arkadaşlar paketlerimiz var. Paketlerimizi açacağız arkadaşlar. Şu an sonra da kadromuzu kuracağız. Sıfırdan kuruyoruz kadromuzu. Şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım. Büyük Premium Gold Pack'ten başlayalım. Hemen 200 NT points ödülü verdi. Belçika, LM, Carrasco. Arkadaşlar kadrom sadece walkout'lardan ve 85 üstü oyunculardan ve haftanın takımında 84 üstüler walkout oluyor. Bir de Süper Lig ve Türkiye oyuncularından kuracağım. Satalım bunların hepsini. Reklam girdi. Arkadaşlar oyundan çıktım, tekrar girdim. Arkadaşlar interneti kapatmayı unutmuşum. İnternete çıkınca reklam giriyor paket açtıktan sonra. Şimdi arkadaşlar devam edelim paket açılımımıza. Şimdi açıyoruz. Nainggolan. Oo, Atiba Hutchinson takımımızın ilk oyuncusu arkadaşlar. Hayırlı olsun diyoruz. Beşiktaş'tan Atiba Hutchinson. Şimdi bakalım. Şu sıradaki paketimiz Peş çıktı. Sat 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 sat. Hadi bakalım.
Almanya, Santrafor, Monaco. Bot çıktı arkadaşlar. Volland sat sat sat. Gold Pack 300 verdi bu sefer. NT Points. Banega çıkıyor. Bunları sat. Cihat'ın takımı arkadaşlar. 84 üstü gelsin ya da Türkiye'de bir süper oyuncusu gelsin. Mitoma. Satalım. Hadi bakalım. Ne geliyor? Danjuma Gönül. Satalım. Şimdi arkadaşlar 4 tane players'ımız var. Bunu açalım arkadaşlar şimdi. İlki geliyor. Hadi. Hadi güzel bir oyuncu. İngiltere. Ve Jadon Sancho. Şu Sancho'dan arkadaşlar başka almayacağız. Bunu satalım. İkinci Rich Players'ımız. Hadi bakalım ne geliyor. İngiltere bir kez daha. Sol back. Manchester United. Luke Shaw. Oo, ilk Türk oyuncumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Burak Yılmaz. Evet arkadaşlar. Çok oyun çıkmadı. Oo, 500 verdi. Kompakt şimdi. İtalya. Orta saha Chelsea ve işte bu ilk walkout'umuz arkadaşlar. Jordi yok. Az önce çıktı. İkinci walkout'umuz arkadaşlar. Şu başka oyuncu yok, bunu satacağız. Arkadaşlar Rich Plus'ımız geliyor. Ne çıkıyor? İngiltere ve Rashford. Çok güzel, başka oyuncu çıkmadı. Şunu açacağız. Bunu da açacağız, hemen geliyor. Arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar. Çeviriyoruz. Şimdi çeviriyoruz. Ronaldo. Hadi Ronaldo. Hadi ya. Ronaldo'nun kıyısından döndük arkadaşlar. Ronaldo'nun kıyısından döndük, evet. Hadi bakalım bir Ronaldo. Senin ben. İki tane pozisyon çank paketi verdi ya. İki defa Ronaldo'dan döndük arkadaşlar. RM'yi RR yap.
LF LF yap dedik. Tamam. Evet arkadaşlar, şanssızlığımız. Arkadaşlar bundan siz arkadaşlar 100.000 Jumbo League. Hadi. Güzel oyuncu var. 96 ver. Evet. Thomas Müller. İyi. İdeal ideal. O Dybala, Cancelo, Hakimi. Hakan ilk ikinci Türk oyuncumuz. Vay oyuncu çıktı. Şuna çıktım. Evet şimdi biraz dışarıda gezeceğim ya. Köyde zaten şu andan dışarı çıktım. Jumbo League, hadi bakalım. Fransa. Kaleci. İşte bu. Loris. Mattis Walker. Arnold. Oyuncular sat. 15 oyuncumuz oldu şimdi arkadaşlar, kartımızı kuracağız. Kule olarak Sancho'yu aldık. Şöyle. Lloris'i aldık. Böyle. Müller'i aldık şöyle. Dybala'yı aldık. Cancelo. Cancelo'yu aldık şöyle. Jorginho'yu aldık böyle. Walker aldık böyle. Martinez. Şöyle bakalım. Hakimi. Rashford. Rashford şöyle. Arnold. Arnold yedeklerde. Hakan yedeklerde. Burak yedeklerde. Acaba şöyle. Enkudu yedekleri. Evet şimdi. Türkiye milli takımımız Cebel Tarık'ı 6-0 yendi. Akşam Karadağ'la oynayacağız. İnşallah yeneriz. Hollanda'da. Ay Norveç'te Hollanda'yı yenilir. Norveç Hollanda yenirse ve biz de Karadağ'la beraber yenilirsek yine de kazanmış olur. Şey yani çıkmış olur ikinci olarak. Arkadaşlar Türkiye milli takımın şimdi Türkiye oyuncularını alacağız. Turkey dedik. Hakan ve Burak.
Şimdi arkadaşlar Süper Lig kadrosu kuracağım. Süper Lig. Tamam. Ya dur. Manage. Şimdi arkadaşlar Süper Lig'den hangi oyuncular aldık? İki oyuncu değil mi? Dur. Heh. İki tane Beşiktaşlı bir diyor. Şansa bak. Şansa bak be. Şimdi Sancho. Uğuz dedik ve Sancho'yu RV yaptık arkadaşlar. Tamam. LF LV yap vardı. LF'miz yok. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ben siz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı bir de bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Köyde olduğumuz için internet bazen çekmeyebilir ama sıkıntı olmaz. Yine de her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu paket açım serisi yeni serimiz olacak arkadaşlar. Okul açıldığı zaman da haftada yine bir iki defa videosu atarım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Dün 5 abone düştük ama bugün bir abone kazandık ve 64 abone olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle geri dönüyorum. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.